Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ruh Arapça bir kelimedir ve nefes, soluk, rüzgar, esinti gibi anlamlara gelir. Tabii ki Kur'an'da bahsedilen ruh dediğimiz şey bu anlamından başka bir anlam. Yani bizim için gaybi bir meseledir. Şimdi ondan bahsedeceğim. Her canlının ruhu vardır. Ruh canlılığın sırrıdır zaten. Ruhun tam olarak ne olduğunu muhakkak onu yaratan Allah Azze ve Celle bilir. Bizim için gaybi bir meseledir. Bize ruh konusunda çok az bilgi verilmiştir. Ayette de geçtiği gibi az sonra okuyacağım. Hazreti Adem balçıktan yaratıldığı zaman daha canlı değildi. Sadece yaratılmış, balçıktan yaratılmış, şekil verilmiş bir varlıktı. Ama Allah ona ruh üfürmüştür. Ruh üfürdüğü zaman ise artık o canlılık kazanmıştır. Hani biz diyoruz ya, Allah haydır, sürekli hayattadır, hayat sahibidir ve tüm varlığa, tüm canlılara hayat verendir. İşte Rabbimiz Hazreti Adem'e de bu şekilde ruh üfürdü, o canlı oldu. Veya anne rahmindeki bebek belli bir aşamadayken bu bebek daha bebek şeklini almadan önce Rabbimiz meleklerini, görevli meleklerini yolluyor ve o melekler onlara ruh üfürüyor. Allah'ın izniyle ve Allah'ın emrettiği şekilde. Ve o artık bir canlı oluyor. Ve ondan sonra eğer kürtaj yapılırsa bir can almak, bir cana kıymak mukabilinde bu değerlendiriliyor ve cinayet oluyor. Çünkü ruh üflenmiş, artık canlı olmuş bir varlığı almış oluyorsunuz, öldürmüş oluyorsunuz. Size iki tane örnek verdim. İşte bu örneklerde ruhun nasıl bir şey olduğu veya Allah'ın nasıl ruh üfürdüğü, bu tür konular bizim için tamamen gayiptir. İşte Rabbimiz bu şekilde canlılara ruh verir. Sonra belirlenen vakit geldiğinde Allah canlıların ruhunu alır ve kabzeder. Kıyamet günü geldiğinde ise ruhlar cesetlerle eşleştirilir. İnsanlar hesaba çekilir. Kainat ve insan tekrardan farklı bir yaratılışla yaratılır. Herkes hak ettiği yere sevk edilir ve ahiret hayatı başlar. Bakın, Allah Azze ve Celle ruh sahibidir. Haydır, hayat sahibidir ve canlılara ruh üfler, onları da hayat sahibi canlı varlık yapar. Ve daha sonra o ruhlarını görevlendirdiği melekler vasıtasıyla alır ve onları cansız bir varlık yapar. Beden halinde onlar yere yığılırlar ve artık bir canlı durumunda olmazlar. O ruhları kabzeder belli bir süre boyunca kıyamete kadar. Sonra kıyamet günü o çürüyen bedenleri tekrardan farklı bir yaratılışla yaratır ve ruhlarını onlara iade eder. Sonra onları hesaba çeker ve cennete cehenneme dağıtır onları. Tabi akıl sahibi olanları, imtihan edilenleri. Hayvanlar toprak olup gidiyorlar.
İşte buradaki ruh nasıl bir şey? Biz bunu dediğimiz gibi bilmiyoruz. Bu bizim için gaybi bir mesele. Nasıl Allah ben sizi görüyorum, duyuyorum derken biz o görmenin, duymanın insanın görmesi ya da duyması gibi olmadığını biliyorsak, onun gaybi bir mesele olduğunu biliyorsak, Allahça bir mesele olduğunu biliyorsak, bu ruh meselesi de aynen böyledir. Kur'an-ı Kerim'de de bazı ayetlerde Rabbimiz Cebrail aleyhisselama ruh demiştir. Veya Ruhul Kudüs demiştir. Kudüs'ün ruhu şeklinde. Bunların da ne manaya geldiklerini biz yine bilmiyoruz. Gaybi meseleler. Şimdi ayetlerden ve hadislerden bahsedeceğim. Sana ruhtan soruyorlar. Çünkü Resulullah'a da ruh hakkında sormuşlardı. Hatta ondan önceki peygamberlere de sormuşlardı. Allah Azze ve Celle Resulullah'a ayet indiriyor. Sana ruhtan soruyorlar. De ki ruh Rabbimin emrindedir. Size ilim olarak ancak çok az bir şey verilmiştir. İsra 85. Allah insanlar öleceği zaman ruhlarını alır. Bedeni ölmeyenin ruhunu da uykusunda alır. Kendisi hakkında ölüm hükmü verilmiş olanın ruhunu tutar. Diğer uyuyanı ise belirlenmiş bir zamana kadar salar. Şüphesiz ki bunda düşünen bir topluluk için ayetler vardır. Zümer 42. Yani biz ayetten şunu anlıyoruz. Biz her gece uyuduğumuzda ruhumuz alınıyor, uyandığımızda veriliyor. Hatta bazıları uykusunda ölüyor ve onun ruhu alınıyor, bir daha verilmiyor. Kudret, güç tamamen Allah'a aittir. En'am suresi 60. ayette de şöyle buyruluyor. Gece sizi vefat ettirip gündüz yaptıklarınızı bilendir. Bakın gece sizi vefat ettirip diyor, ruhumuzu kabz ettiği için Rabbimiz. Gece sizi vefat ettirip gündüz yaptıklarınızı bilendir. Sonra sizi gündüzün içinde diriltir ki belirlenmiş olan ecel tamamlansın. Sonra dönüşünüz O'nadır. Sonra yaptıklarınızı size haber verecektir. Ve yine ruhla alakalı Rabbimizin şu ayeti var. Nisa suresi 171. Ey ehli kitap! Dininizde aşırı gitmeyin ve Allah'a dair hak olandan başka bir söz söylemeyin. Meryem oğlu İsa Mesih ancak Allah'ın Resulü ve Meryem'e babasız doğması için ol diyerek ilka ettiği kelimesi ve ondan bir ruhtur. Allah'a ve Resullerine iman edin. İlahımız üçtür demeyin. Bu batıla son verin. Bu sizin için daha hayırlı olur. Ancak Allah tek bir ilahtır. O bir çocuğunun olmasından münezzehtir. Göklerde ve yerde olanların tamamı ona aittir. Vekil olarak Allah yeter. Az önce de bahsettiğim gibi Rabbimiz Cebrail aleyhisselama da Kur'an'ın çeşitli yerlerinde Ruhul Kudüs ve Ruh demiştir. Mesela Me'aric suresi 4. ayette melekler ve ruh süresi 50.000 yıl olan bir günde Allah'a çıkar, yükselir. Nahl suresi 102. ayette de de ki bu uydurulmuş bir kitap değil, bilakis iman edenlerin ayaklarını sabit kılmak, teslim olanlara hidayet ve müjde olması için Ruhul Kudüs onu Rabbinden hak olarak indirmiştir. Konuyla alakalı diğer ayetler, ruhun ve meleklerin saf saf sıralanacakları gün. Nebe suresi 38. Melekler ve ruh o gecede Rabbinin izniyle her bir iş için iner. Kadir suresi 4. Bu ayette o geceden kasıt Kadir gecesidir.
Uyarıcılardan olasın diye onu emin ruh senin kalbine indirmiştir. Şuara Suresi 193-194. İşte az önce okuduğum ayetlerde kastedilen Cebrail aleyhisselam'dır. Ruhul Kudüs, ruh veya emin ruh. Yani Cebrail aleyhisselam bizler gibi ruh sahibidir. Yani canlılık ve hayat sahibi. Meleklerde de aynen insanlardaki, cinlerdeki veya hayvanlardaki gibi ruh vardır. Allahu alem Rabbimiz Ruhul Kudüs derken Kudüs'ün ruhu yani Kudüs'ün canlılığı manasında Cebrail aleyhisselama işaret etmiştir. Mücadele Suresi 22. ayette de işte Allah onların kalplerine imanı yazmış, o müminlerin kalplerine ve onları kendi katından bir ruh ile desteklemiştir diye geçiyor. Bakın burada da Allahu alem kendi katından bir hayat, bir canlılık ile desteklemiştir. Yani Rabbimiz diğer ayette de şöyle buyuruyor ya: Ey iman edenler! Sizleri size hayat verecek şeylere davet ettiğinde Allah'a ve Resul'e icabet edin. Bilin ki Allah kişiyle kalbi, düşünceleri arasına girer. Ve muhakkak diriltilip onun huzurunda toplanacaksınız. Bakın bu ayette de sizleri size hayat verecek şeylere davet ettiğinde diyor. Yani İslam'a, dine davet ettiğinde. Ama insanlar İslam'a girdiği zaman hayat sahibi olmuyorlar. Zaten hayat sahibilerdi. Fakat burada kastedilen yani sizler ölü gibisiniz, ölü hücreler gibisiniz. İslam'ı yaşamadıktan sonra, Allah'ın vahyinden uzak kaldıktan sonra. Robotlaşmış ve duygusuzlaşmış halde gibi düşünün insanları. Ama İslam'a gönül verdikleri zaman, Rableriyle aralarındaki bağı kurabildikleri zaman onlar bambaşka oluyor. Hayata bakışları değişiyor. Ölüme, ölümden öncesine ve sonrasına bakışları değişiyor. Nereden geldiklerine, niçin var olduklarına, nereye gidiyor olduklarına bakışları değişiyor. Bir nevi hayat buluyorlar. İşte bahsettiğim ayetleri de bu şekilde anlamak lazım. Mesela Ruhul Kudüs'ü bu şekilde anlamak lazım. Veya Allah Azze ve Celle'nin müminleri kendi katından bir ruh ile desteklemesini az önce okuduğum ayet bu şekilde anlamak lazım. Veya şimdi okuyacağım ayeti de bu şekilde anlamak lazım. İşte sana da emrimizle bir ruh, kalpleri dirilten bir kitap vahyettik. Sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Fakat biz onu kullarımızdan dilediğimizi kendisiyle doğru yola eriştirdiğimiz bir nur yaptık. Şüphesiz ki sen doğru bir yola iletiyorsun. Şura Suresi 52. Bakın burada da Rabbimiz Kur'an'a ruh demiş. Yani az önce bahsettiğimiz anlamda insanlara kendisine icabet edildiği, kendisi önemsendiği takdirde bir hayat, bir canlılık veren, onlarla Rableri arasında bağ kuran bir kitap. Tabii ki burada Allah Azze ve Celle'nin kendi bilgisinde ve ilminde olan ve varlıklara üflediğinde onları hayat sahibi yapan, hayatın sırrı dediğimiz o ruh meselesi apayrı bir mesele. O bizim için gayb zaten. Ama bu okuduklarımızda geçen ruh meselesinin anlamını az önce konuştuğumuz şekilde anlıyoruz.
Konuyla alakalı hadislerden bahsedelim. Bir hadiste de şöyle geçiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Yahudilerden bir gruba uğradı. Onlardan bazısı Muhammed'e ruh hakkında sorun dedi. Bazısı da sakın sormayın, hoşunuza gitmeyecek şeyler işitirsiniz diye aralarında konuştular. Sonunda kalkıp ey Ebu'l Kasım, Ebu'l Kasım Hz. Muhammed'in künyesi bu arada. Bize ruhtan anlat, ruh nedir dediler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir müddet sessizce durdu. Ben anladım ki kendisine vahiy inmektedir. Sonra okudu. Sana ruhtan sorarlar. De ki ruh Allah'ın emrinden ibarettir. Size onun hakkında az bir ilim verilmiştir. İsra Suresi 85. Buhari, Müslim, Tirmizi. Başka bir hadiste de şöyle geçiyor. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'tan rivayete göre o demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana insanın hilkati atvarından yani yaratılışından haber verdi. Buyurdu ki sizin birinizin hilkati mebdeinde yani anne ve baba maddeleri 40 gün ananın karnında toplanır. Halka müstahit bir halde tahammül eder. Sonra o maddeler yani erkeğin ve kadının suyu o kadar zaman yani 40 gün içinde katı bir kan pıhtısı haline alır. Sonra yine o kadar zaman yani 40 gün sonra içinde mudga yani bir çiğnem ete tahavvül eder. Dördüncü tekamül tavrında Allah bir melek gönderir ve tekamül eden mudgaya şu dört kelimeyi yazması emrolunur ki onun işini, rızkını, ecelini, şaki veya sait olduğunu yaz denilir. Burada şaki üzülenlerden, sait mutlu olanlardan anlamına geliyor. Devam ediyorum. İbn Mesud demiştir ki Abdullah'ın hayatı yedi kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki melek bunları yazdıktan sonra ona ruh üflenir. Cenin canlanır. Şimdi sizden bir kişi bu fıtratı icabı dünyada iyi iş işler de hatta kendisiyle cennet arasında yalnızca bir kulaç mesafe kalır. Bu sırada meleğin ana kanunda yazdığı yazı gelir. O kişiyi önler. Bu defa o cehennemliklerin işini işlemeye başlar da cehenneme girer. Sizden bir kişi de fena iş işler. Hatta kendisiyle cehennem arasında ancak bir kulaç mesafe kalır. Bu sırada meleğin yazdığı kitabı gelir ve onu önler. Bu defa o kişi ehli cennetin işini yani hayır iş işler, cennete girer. Buhari. Burada bu hadisi anlama metodu çok önemli. Eğer Kur'an'ın ve sünnetin bütünüyle bakılmazsa bu hadise çok yanlış anlaşılabilir. Burada bahsedilen bir insanın iyi ameller mi kötü ameller mi yapacağı veya cennete mi cehenneme mi gideceği zaten Allah Azze ve Celle'nin önceden bildiği, ilmiyle kuşattığı hakikatlerdendir. Yani levh-i mahfuzda zaten yazılıdır. Allah Azze ve Celle bizim hangi konularda nasıl kararlar vereceğimizi, neyi seçeceğimizi zaten bilmektedir. Aklımızdan geçeni dahi bilmektedir. Hatta aklımızdan neyin geçeceğini dahi önceden bilmektedir. Ama burada şu söylenmez. Madem Allah Azze ve Celle biliyor, o zaman bizi bazı şeylere zorluyor ve bizi zorla cennete veya cehenneme koyuyor.
Bu söylenmez çünkü Allah Azze ve Celle bilmesine rağmen müdahale etmiyor. Sana bir akıl vermiş, sen aklına göre bir şeyleri seçiyorsun. Sadece sen hangi yoldan gitmek istiyorsan Allah Azze ve Celle o yolu sana açıyor, o kadar. Seçim senin, irade senin. Bu yüzden de hesaba çekileceksin. Yani insanın iyi ameller mi kötü ameller mi yapacağını, şaki mi yoksa sait mi olacağını, yani cehenneme mi yoksa cennete mi gireceğini bu şekilde anlamak lazım. Allah'ın adaleti hiçbir şekilde şaşmaz. Ayrıca Kur'an'ın ayetlerinden ve sahih hadislerden hiçbiri birbiriyle çelişmez. Burada anlıyoruz ki anne karnındaki bebek belli bir safhaya gelince melek ona Allah'ın emriyle amellerini, rızkını, ecelini, şaki veya sait yani cehennemliklerden mi cennetliklerden mi olduğunu yazıyor ve ona ruh üfleniyor. Bu şekilde o bebek artık canlanıyor, canlı bir varlık haline geliyor. Tabi bu bebeğin oluşumunun safhaları var. Hadiste gayet açık bir şekilde anlatılmış. Burada geçen kelimelerin dışında başka ayetlerde ve hadislerde geçen kelimeler de var. Mesela sülale diyoruz ya, günlük hayatta da kullanıyoruz. Senin sülalen, benim sülalem gibisinden. Sülale insan uzviyetine temessül eden madde demektir. Yani üreme organlarından çıkan o sıvılar var ya, kadın ve erkeğin sıvısı. İşte bunlardır. Yine metanetli bir karargah denen bir kelime grubu vardır. Bu da aldığını muhafaza eden kuvvetli ana rahmi manasına geliyor. Veya nutfe, meni içinde bir tohum. Meni de yine kadının ve erkeğin üreme organlarından çıkan sıvı manasına geliyor. Daha sonra alak kelimesi geçer. Alak diye hatta sure vardır. Yapışkan ve pıhtı halindeki kana alak denir. Az önce okuduğum hadiste de geçen mudga vardı. Bu da bir çiğnemlik et parçası. Allah Azze ve Celle'nin isimlerinden biri de Halik'tir. Yani yaratan. Mahluk ise yaratılmış veya yaratık manasına gelir. Yani Allah'ın yarattığı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ruhlar toplanmış cemaatler gibidir. Onlardan birbiriyle önceden tanışanlar kaynaşır, tanışmayanlar ayrılırlar. Buhari, Müslim, Ebu Davud. Hani bir kişi öldüğünde ruhu kabzediliyor ya, işte o ruhların bulunduğu yere konuyor onun ruhu. Ve Resulullah bize o sahneyi anlatıyor. Önceden o ruhlardan aşina olanlar, tanışanlar varsa kaynaşırlar. Tanışmayanlar ayrı ayrı dururlar, ayrılırlar. Hani insanlar korkuyorlar ya, işte ölen akrabalarının ruhları gece gelir mi acaba falan, böyle rahatsız eder mi, kapıyı kapatırım falan. Bunların hepsi batıl inanç. Çünkü Allah Azze ve Celle ayetlerde ve hadislerde bakın söylüyor. Ben alırım canların ruhunu kabzederim diyor. Onları alır bir yerde tutarım ve onlar asla orayı terk edip kaçamazlar. Yani Allah bir şeyi tutmuşken, onu kabzetmişken hangi ruh çıkıp da gezebilir etrafta? Böyle bir şeyin imkanı yok arkadaşlar. Biz buna iman ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.